Hristiyan Yardım Kurumu Caritas Bangladeş yaklaşık bir yıl önce hamile kadınlar için bir sağlık girişimi başlattı. Makao Episkoposluğu tarafından finanse edilen proje, ülkenin kırsal bölgelerindeki yoksulların sağlık ve beslenme durumunu iyileştirmeyi amaçlıyor.
Hristiyan Yardım Kurumu Caritas Bangladeş yaklaşık bir yıl önce hamile kadınlar için bir sağlık girişimi başlattı. Makao Episkoposluğu tarafından finanse edilen proje, ülkenin kırsal bölgelerindeki yoksulların sağlık ve beslenme durumunu iyileştirmeyi amaçlıyor. Tıbbi bakım hizmetlerinin bulunmadığı kırsal bölgelerdeki hamile kadınlar doktora gitmekte güçlük çekiyordu. Doktora gidemeyen 6 aylık hamile 23 yaşındaki bir kadın, ‘‘Tek hastane buradan yaklaşık 5 kilometre uzakta. Hamilelik sürecinde doktora gitmenin gereksiz olduğunu düşünürdüm. Ancak düzenli muayeneler için bebeğimin ve kendimin daha sağlıklı olacağını fark ettim’’ dedi. Geçen Nisan ayında sağlık hizmetlerinin başladığını söyleyen Caritas Bangladeş'in sağlık müdürü Dr. Edward Pallab Rozario, Caritas Bangladeş, Dinajpur ve Netrokona'da yaklaşık 1000 hamile kadının ve ergen kızın sağlık hizmetleri üzerinde çalıştığını belirtti dedi. O zamandan beri yaklaşık 30 bin hamile kadın, ergen ve HIV hastası sağlık hizmetine erişim sağladı.